Bu akşam bu festival bitiyor ama e, bu aslında önümüzdeki beş yılın nasıl geçeceğinin güzel bir göstergesi. Çünkü biz, bizim en büyük zenginliğimiz, en büyük servetimiz bence bu halk oyunları kültürümüz. Tarihin içerisinden akan tüm zenginliği sizlerle buluşturmak istedik. Bornova çok şanslı. Ege Üniversitesi Konservatuar Fakültesi gibi bir zenginlikle iç içeyiz. Bu zenginliği de olabildiğince halkımızla buluşturmak istiyoruz. Her yöremizi sizlerle paylaşmak, her yöreden izleri Anadolu'dan ve Balkanlardan gelen tüm vatandaşlarımızla buluşturmak istiyoruz. Önümüzdeki yıllarda buraya olan desteğimiz daha da artacak. Çok daha büyük buluşmaları hep beraber gerçekleştireceğiz diyorum. Umarım keyif almışsınızdır ki buraya katılıp da keyif almamak mümkün değil. Ee, daha büyük keyifleri hep beraber yaşarız diyorum. Hepinize buraya geldiğiniz için, bu büyük festivale ve büyük, büyük halk buluşmasına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.